Adıyaman'da P K K'ya finans sağlayan bir şüpheli tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı ile Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından ortaklaşa düzenlenen operasyonda terör örgütü P K K K C K'ya finans sağladığı öğrenilen üç şahsın adresine operasyon düzenlendi.
Efendim komutanım.
Operasyonda evlerinde yapılan aramada P K K K C K terör örgütlerine ait örgütsel dokümanlar ele geçirildi.
Bitirelim, bitirelim konuşun.
Ele geçirilenler muhafaza altına alınırken gözaltına alınan üç şüpheli sorgulanmak üzere İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü.
O ziyaret toprağıdır.
Jandarmada yapılan sorgulamaların ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden birine yurt dışı yasağı verilirken diğer şahıs ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.